Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Karadeniz yöresine ait fasulye kızartması yapacağım. Dikkat edilecek şeyi fasulyelerin içinde şöyle deneleri olmaması lazım. Şöyle denesiz olması şartıyla çok güzel oluyor. Fasulyemizi yıkadık. Bu kenarlarını kırdık, güzel hazırladık. Sonra suyumuz zaten kaynadı. Şu an suyumuzun içine koyuyoruz. Koyduktan sonra bunu da yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bunun da fasulyenin yeşilliği kalsın, devam etsin diye. Şu an hiç ellemeyeceğim onu. 15-20 dakika pişecek. Üstüne tuzunu ekliyorum. Bunun tek özelliği hiç karıştırmayacaksın. Sadece böyle yapıyoruz. Bitti. Görüşeceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Fasulyemizi 15-20 dakika pişirdik. Onu süzgeçten geçirdik. Suyunu çekti. Şimdi geri kalan malzemeleri size tanıtıyorum. 3 tane yumurta kırıyoruz böyle. Yumurtamızı kırıyoruz şu şekil. Şu şekil kırıyoruz. Sonra azar azar pul biber, karabiberi koyuyoruz. Şu şekil tuzumuzu ekliyoruz. Yeterince göz kararınca tuz. Sonra onu biz kaşık yardımıyla böyle çırpıyoruz. Şu şekil. Şimdi bizim Karadeniz'e ait mısır unumuz ama biz buna fırın mısırı diyoruz. Özellikle fırın mısırıyla yaptığı zaman daha güzel oluyor. Ben fırın mısırı kullanıyorum tabii ki. Bunun içine koyuyoruz, fasulyenin içine yediriyoruz. Şu şekil. Gel oğlum yanıma. Şu şekil yediriyoruz. Bakalım şimdi yeterli mi? Şu şekil yediriyoruz bunu. Biraz daha gerekiyor. Şu şekil yediriyoruz şunu. Evet. Şu an tam kıvamında. Üstüne az tuz ekleyelim. Onu eklediğimiz için tuzumuzu göz kararı ekliyorum tuzumu. Sonra elle beraber şu şekil altına da götürüm dökülmesin. Yavaş yavaş tavaya koyuyoruz.
Bunu Giresun'da çok görüyorum yaptıklarını. Giresunlar yapıyor ama başka bölgelerde yapar tabii. Şimdi Karadeniz'e bölgesine ait bir yemek. Şekil. Şekil. Güzel oldu. Altını açalım. Şekil. Üstüne de karıştırdığımız yumurtayı şu çırptığımız bunları yedirelim. Bunun da tabii ki çok özelliği fasulyenin yeşilliği kaybolmaması. Ben hiç karıştırmadım bunu. Şöyle yavaş yavaş döküyoruz fasulyenin üstüne. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şu an fasulyemizi göster oğlum. Şu an ben onu kapak yardımıyla çevireceğim şu şekil. Böyle yağ sıçramasın diye şekil. Bak oğlum. Şekil. Tekrar tavaya koyuyorum. Dağılmayacak şekilde. Yakından göster oğlum. Dağılmayacak şekilde. Bunu biz 5 dakika pişirdik. 5 dakika bu çevirdiğimiz zaman daha erken piştiği için 2-3 dakikada hemen pişiyor. Son halini size göstereceğim. Görüşeceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şu an oğlum gel fasulyenin son halini gösterelim. Şu an fasulyemizin işlemi bitti. Servis tabağına alıyorum. Altını da kapatıyorum. Şu an çeviriyorum. Evet. Şu görüntüye bakın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Şunu şekil yapıyorum. Bunu biraz soğuduktan sonra şu kenarları biraz düştü. Soğuduktan sonra böyle kestiğimiz şekilde keseceğim. Bir keseyim ben size göstermek için. Kesiyorum. Şekil. Çok güzel kokuyor. Şekil kesiyoruz. Son hali bu. Herkese afiyet olsun. Görüyorsunuz. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.